Günaydın arkadaşlar. Bugün de sizlere böyle bir güzel model paylaşacağım. Çok kolay yapılışı, çok çok da güzel duruyor bir, bir, bir duran bir model bu. Bunda neler yapabiliriz? Çocuk ceketleri, yelekler, atkılar, bereler, tunikler, erkek süveterleri bile olabilecek bir model bu. Çok kolay yapılışı var. Bunu şimdi sizlerle paylaşıyorum. Ben yapılışını hep birlikte göreceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. Gene biz bunu on dört ilmekten başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İkişer ilmek, iki, iki, iki artı iki kenarlarda birer iki, birer de birer tane de kenarlara yaptığımız zaman gene iki oluyor. Hep çift sayılarla yapmamız gerekiyor bunu. Şimdi on dört ilmek başladım. Başta ilk ilmeğimi örerek alıyorum. Arka sıradan ilk sıramızı hepsini tor örüyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir model. Kolay yaptığım zaman benim de hoşuma gidiyor kolaylar. Çünkü sizlerden beğeniler alıyorum. Yorumlar alıyorum. Kolay modeller gösteriyorsunuz. Çok güzel bir öğreticisiniz diyorsunuz. Ben de memnun kalıyorum. Şimdi ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Başlarken baştaki ilmeğimi örüyorum. Hemen şimdi burada ikisini bir, ikisini düz örüyorum.
Gördüğünüz gibi ikişer ikişer örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzünden baştaki ilmeğimi örerek alıyorum şimdi. Bir tane düz örüyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. İkisinin arasından tekrar bir düz örüyorum. Tekrar buradan bir ilmek çıkartıyorum. Düz örüyorum. Tekrar düz örüyorum. Gördüğünüz gibi bu ilmeklerin hepsinin arasından bak gözüktüğü gibi bunu bir tane düz örüyoruz burada. Yani ikişer aldığımız ilmekleri şimdi birer tane tekrar yerine koymuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir tane daha almamız gerekiyor. Yoksa modelimiz hep eksilir. Baştakini örerek aldım. Tekrar ön yüzünden gene düz örüyoruz arkadaşlar. Burada almamış mıyız? Almışız. Bütün sırayı düz örüyoruz burayı. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzüne geçiyoruz. Modelin birini kurduk arkadaşlar. Tekrar baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Arka yüzünden bütün ilmekleri tor örüyorum. Ön yüzünden düz ördüm. Şimdi tor örüyorum. Sıra sonuna kadar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi tekrar yine modelimizi kuracağız. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum ve hemen ikisini bir, hep böyle ikisini bir. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Görüldüğü gibi çok kolay ve çok gösterişli bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Arka yüzünden şimdi baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. İlk başta bir tane düz örüyorum. Gene buradan bir ilmek çıkartıyorum, düz örüyorum. Tekrar bir ilmek çıkartıyorum, bir düz örüyorum. Tekrar bir ilmek çıkartıyorum, düz örüyorum onu da. Görüldüğü gibi arkadaşlar modelimiz bu kadar. Herkesin yapabileceği bir model. Açık renklerde daha çok güzel gözüküyor. Beyaz, pembe. Ben kırmızı rengi çok sevdiğim için kırmızı da daha çok güzel gözüküyor. Ben bu rengi tercih ettim. Bununla yaptım. Şimdi tekrar bütün ilmeklerimizi gene düz örüyoruz. İki modeli kurduk arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Tekrar arka yüzünden bir sıra tor, dört sıradan oluşan bir modelimiz bu.
Altına lastik isterseniz lastik de yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü modeli de kurup bırakacağım arkadaşlar. Sanırım bu kadar yeterli öğrenmeniz için. Yine imleklerimizi ikisini bir düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar ikisini bir. Görüldüğü gibi modelimiz çok kolay ve çabucak da büyüyen bir model. Arka yüzünden şimdi baştaki ilmeğimi gene örerek alıyorum. Takılır. Yine gördüğünüz gibi aralardan bir tane düz alıyor örüyorum. Tekrar bir tane ilmek çıkartıyorum. Tekrar düz örüyorum. Bu ilmek artırdığımız sırada son ilmeğimizin oradan bir tane daha artırıyoruz. İlmek çıkartıyoruz ki modelimiz eksilmesin. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çıktı. Önceki yaptığım modeli tekrar göstereyim. Benim çok hoşuma giden bir model arkadaşlar bu. Sizlerin de beğeneceğini düşünerekten bu modeli sizlerle paylaştım. Tekrar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlar atıp beğeniler yazmanızı bekliyorum. İzlemelerinizi bekliyorum. Benim için ayırdığınız zaman için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.